Ya ben diğer illerde de böyle bir bahçe olduğunu zannetmiyorum.
O yüzden sadece peyzajımın yarısını tutuyor. Üç dönüme yakın bir bahçenin içerisinde okulumuz.
Evet. 3 dönüm mü burası?
Evet.
Harika.
Burası 3 dönüm.
Alan büyük.
Bulamazsınız bir yerde.
Evet.
Yani özel bir okul olsa bu kadar olmaz.
Yer belediyesi değil mi?
Yer belediyesi. Tamam.
Burası sanat ve müzik alanımız. Hani bahçeye de dahil ettik ki çocuklar sadece sınıfta dahil olmasın bu tarz etkinliklere
Vallahi
Bu arada meyve ağaçlarımız var başkanım.
diye.
Bu bahçe 300-500 kişilik şeyi.
Kesinlikle.
Yıl sonunda tören yapacağız. Başkanım bekliyoruz sizleri.
Bahçede çok çeşitli meyve ağaçlarımız var. Farklı bitki türlerini de tanıtın çocuklar diye.
Yani şu anda mesela ya şimdi bu o kadar güzel bir yer ki burası.
Bunlar mesela çocukların resim yapabilecekleri, sanat olarak kullanabilecekleri alan.
Yani ülke çapında tanıtımını yapmak lazım bence yani. O kadar
Burada
Buraya asacak şimdi.
güzel, o kadar.
Evet, kağıt da asabiliyor. İşte çocuğun biri karşıya geçiyor, biri buraya geliyor. Kalemle arkadaşının yüzünü çiziyor. Farklı şekilde yapsın diye. Bunlar asetat kalemi kullanıp silinebilen şeyler.
Silinebilen şeyler.
İşte sulu boya yapacaklarını da oraya koyuyorlar materyallerini.
Düşünülmüş.
Müzik aletleri var burada.
Şurada yine hepsi müzik aletleri.
Bunlar müzik aletleri. Evet.
Şeye bakalım.
Şurada bir tavşan kafesimiz var ama çocuklar hala karar veremedi. Tavşan mı olsun?
Ne istiyor bunlar?
Tavşan kafesi yok.
Karar verirlerse alacağız inşallah başkanım.
Yani şu an kendilerini kapatıyorlar içeriye bahçeye çıkınca.
Öyle o. <laughs> Evet.
Bu tavuk falan mı bu?
Şey olabilir.
Tavşan için aslında.
Tavşan, ne güzelmiş.
Bizim çocukluğumuzda şu merdiveni görünce tavuk merdiveni böyle koyarlardı
Ama tavşan
Ben de öyle zannettim.
zorlaşmasın diye.
Ben de öyle zannettim.
Hani tavuk da olabilir, bilmiyoruz. Daha onların karar vermesini bekliyoruz.
Tavşanlar çok çabuk çoğalıyorlar, bilginiz olsun. Sonra bu tavşan çiftliğine döner burası.
Evet, evet. Bence tavuk.
Civciv.
Tavuk evet, yumurta alma açısından da belki
Horoz, şey falan gibi
Daha güzel
çocuklar
böyle bir şey olabilir.
yani.
için daha iyi olabilir. Ama önce onları ikna etmemiz lazım buna.
Yani onun kararı onlar verecekler.
Evet.
Başkanım yurt dışından bir model mi?
Burada bostanlar ama daha işte ekim yapmadığımız için içleri doldurulmadı ki toprak çökmesin diye.
Su tesisatını yapmışsınız, damlama su tesisatı.
Evet.
Tabii tesisatı bile var, görüyorsunuz.
Hepsi var.
Evet, vallahi.
Harika olmuş, çok güzel ya.
Ağaçların önünde böyle ağaçları tanıtım kartları var. Çocuk bilsin hangi ağaç olduğunu buradan okuyup öğrenebilsin. Öğretmeni okuyacak ona.
Meyve, sen çabuk çabuk yapsın. Meyve.
Tabii meyve ekecek.
Çok fazla meyve ağacı var.
Bahçene de meyve ekeceksin, böyle oyun alanlarına da meyve ekeceksin, parklara da meyve ekeceksin. İnsan giderken bir tane kopartabilir.
Evet.
Yazın bu meyveler büyüdükçe mutlu olacak.
Tabii. İleride asansör toplayacak yani topla.
Ayvamız vardı mesela, yediler. Ayva vardı ağaçta, onu yedi çocuklar.
Park alanı da var.
Aynen başladılar değil mi?
<laughs>
Bunların hepsi uzun bir şey verirler. Baharda vermeye başlarlar.
Evet, bu yıl verir hepsi.
Tarıma ne zaman başlıyoruz?
Bu ne?
Mevsimde herhalde artık.
Bahar ayı gibi.
Baharda değil mi? Harika.
Bu ne ağacı?
Bu şey değil bildiğim kadarıyla. Meyve ağacı değil. Ama tekrar mimarlarımıza sormamız lazım. Onlar hemen tanıyorlar.
Biraz hünnapa benziyor biraz ama o daha dikenli galiba. Değil mi? Hünnap, bilmiyorum.
Bu hünnap değil.
Yok.
Çocuklara şey sormuştunuz, karda oynattınız mı diye.
Evet.
Siz karda oynadınız mı?
Ben kayıt.
Daha
Burada işte defneler var.
Vallahi havadan soğuk soğuk diyor ki ya alacak şu an sıcak geliyor.
Labirent şeklinde tasarlanmış çocuklar.
Hiç oldu mu şimdi başkanım?
İşte böyle yükseltiler var her yerde. Çocuklar o yükseltilere çıkıp oradan kayıyorlar.
Yine bunlar da ahşap başka bir ahşap yaptık.
Yani çok güzel bir alan yaratılmış. Evet, ahşap ve şeyden gene zarar vermeyecek şekilde.
Hı hı. Evet. Plastik tercih etmedik. Şu kulübelerimiz çok güzel.
Yani çok
İçine girebiliyorlar.
Şunlara dikkat ederseniz.
her şey iyi düşünülmüş.
Bu zemin de herhalde özel bir zemin değil mi?
Evet.
Geçirgen bir zemin.
Bunlar kaymıyor.
Kaymıyor, çok güzel.
Ya da düştüklerinde canları yanmıyor. Zaten şu an kardan göremiyorsunuz ama buralarda hani şu yeşil dışında şu alanlarda böyle malzeme kullanılmış.
He.
Adını tam bilmiyorum ama orkide toprağı gibi.
Hmm. Bu kırpı
Kumda değil de çocuklar direkt onun üzerine düşünce hem canları yanmıyor.
ne ya bu makine
Hı hı.
ağaç kırpıntıları.
Evet.
Doğal malzemeler.
Vallahi başkanım herkes buraya göndermek ister çocuğu.
Birazını alıp projede kullanıyorlar.
Nasıl olacak? Yani burası
Kulübelerimiz, ben çok seviyorum bunları.
Şu an için bence evet.
Hobbit evi.
Hobbit evleri. Acayip şuralardan geçerek oynuyorlar falan. Şuradan mı geçelim?
Okuma saati yapılıyor. Kum havuzumuz var. Şöyle de dönebiliriz ama gerçi
Tamam.
Vallahi çok güzel düşünülmüş.
kar orası.
Her şey çok güzel. Yani dediğim gibi burası aldı.
Robotlar minik robotlar çalışıyor.
Buranın albenisi çok yüksek olacak.
Burada kum havuzumuz var. Şu kum havuzu ama kapalı. Hani kediler içine gelmesin diye.
Şuraya
Evet, o açınca banka dönüşüyor zaten.
güzel mi gördün? Ama yapsınlar da kopya çeksinler, önemli değil.
Güzel şeylere
Çok severek ben hiç elime sürmem bunu. O da herhalde şey oturma alanları
Düşmeyin çocuklar.
Yani orada da etkinlik yapıyorlar.
böyle kafe gibi çocukların kafe.
<laughs>
Şu havuzu ben bir daha sorabilir miyim size? Nasıl oluyor? Yani ne için kullanıyorsunuz onu?
Şurası da. Onun içinde kum var ama üzeri kapalı.
Tamam.
Yani o açıldığında banka dönüşüyor. Çocuklar kenarda oturabiliyor rahatlıkla. Hem oynuyorlar hem oturuyorlar.
Anladım.
Bu
Kum için değil mi oynuyor?
Evet, kum havuzu.
böyle kalkıyor mu yukarı doğru?
Sallanıyor başkanım geri geri. Evet.
Evet, salon. Bu zaten yurt dışı modelinde. Yani Türkiye'de öyle bir kum havuzu yok.
Hı hı.
Şurası göstereyim hemen size.
Şöyle ha burada.
Evet, bu böyle açılıyor. Biraz ağır. Açılıp katlanıp şeye dönüşebiliyor, tabureye.
Tabii. Anladım. Yani havuz deyince ben normal havuz düşündüm. Kum havuzuymuş.
Yok, hayır. <laughs>
<laughs> Evet.
Bir yandan güvenlik yapmak
Şey Falan böyle
Binamızın renkli olması da güzel.
Sonra baharda geleceğiz, oturacağız orada Songül Hanım.
Binamızın renkli olması da güzel. Bir de süsledik ışıklarla falan. Park bahçeler şeyler.
Güzel güzel. Gerçekten bu yani herkes tarafından görülmesi gereken bir yer.
Bizim ilkimiz olduğu için o yüzden bunu böyle hani hiçbir şeyden sakınmadık. Tüysüzler de büyük. Orası da okuldu zaten. Orayı dönüştürüyoruz kreşe.
Osmanlı Sinan abi.
Burası da bir dönüşüm olacak. İSPO'nunla görüştük. İSPO'nun bu son model 3 ve şöyle bir şey var. Bina yapıyor. Zaten kendisi çıkıyor, böyle yapıyor. Tek katlı.
Burası karşı güzel bir şey.
Güneşin evi. Çok kullanmıyorum.
Evde var ya vallahi.
Genelde içeride.
Şuraya ben böyle alayım. Aynen. Başkanım şöyle alacağız. Şöyle efendim.
Buraya mı?
Evet.
Şuraya alalım.
Şuraya kapatalım.
Sinem Hanım, Burcu Hanım.
Evet arkadaşlar çıktı.
Bir saniye.